Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Uzun bir aradan sonra yine beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber biraz basit, iki renkli sıralı oya modeli yapacağız. Gri yazmamıza pembe ile buluşturduğum bir oya modelim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelimizin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Abone olduktan sonra da yan taraftaki zil sesi aktif hale getirirseniz eğer yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bu kısa bilgileri verdikten sonra hemen modelimize bakalım arkadaşlar. Şu şekilde bir model. Söylediğim gibi gri tek renk yazmamıza e, tek renk iki renkten bir model. Yazmanın kendi rengiyle zürafasını yaptım. Bu benim kullandığım kumaş, kumaş annemlerin çok eskiden kullandığı krep olduğu için bu şekilde e, biraz üzüldü. O yüzden hani buna çok takılmanızı istemiyorum. Ona da bir açıklık getireyim. Hemen benim burada iğnelerim hazırdı zaten. Gri renkli ipimi şu şekilde alayım. İki ipim de bağlı. Birazcık onları itelim. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimize başlayalım. Bir tane buraya iri bir zürafa yapıyoruz. Şöyle bir tık daha iri. Bunun tepesine geliyorum. Yan taraftaki zürafaya hemen şöyle bir boy büyük ip atarak aşağıya indim. Tekrar bunun tepesine düğümlerim üst üste gelecek şekilde şu şekilde olacak şekilde yukarıya bağlıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Yine aşağıya inerken de e, bir tık bol ip bıraktım. Şimdi buraya bir ve iki. İki tane zürafa yapıyorum. Üçüncü zürafamı diğer zürafalarıma göre bir tık büyük yapıyorum. Tepesine geldim. Aşağıya ve tekrar yukarıya tepesine çıkıyorum. Ve yine yan taraftaki zürafama aşağıya iniyorum. Çok e, sık zürafa yapmayın arkadaşlar bu modelde. E, bir tık normal yazmaların zürafasından bir tık daha iri alt zürafasını yapın. E, model ö, e, eğer öyle yaparsanız modeliniz üst üste değil Daha şık olur. Küçük zürafalarda bu tarz modeller biraz daha üst üste geliyor çünkü. Alt zemin zürafanız ne kadar düzgünse arkadaşlar, üzerinizdeki işiniz de o kadar güzel olur. Hemen şöyle bunların boyutlarını da e, aynı boyutta yaparsanız e, üzeri de o şekilde daha güzel olacaktır. Ben e, tek renk yazmaya denedim. E, bu tarz modeller tek renk yazmaya daha güzel oluyor. Siz isterseniz çiçekli yazmalarınızı da tabii ki yapabilirsiniz. Ya da e, bu hacı tülbentleri dediğimiz beyaz tülbentlere de bu modeli yapabilirsiniz arkadaşlar. Şık durur. Şöyle yapalım. Bir tane daha zürafa yapayım buraya ve burada ipimizi sonlandıralım. Buranın anlaşıldığını düşünüyorum. Evet, birinci sıramız bu şekilde arkadaşlar. İlk sıramız, taban sıramız. Gayet basit, çok çabuk ilerleyen bir model. Ee, kısa sürede yapabileceğiniz bir model. İsterseniz hediyelik, isterseniz de sipariş üzerine de çalışabilirsiniz. Tekrar şimdi pembe ipimi bağladım buraya. Hemen şuradaki arada görmüş olduğunuz zürafama ip atıyorum. Ben elimle şu şekilde tutuyorum. Boyutunu ayarlıyorum. Daha sonra ipimi sıkıştırıyorum, sabitliyorum oraya. Tekrar yan taraftaki zürafama bir ip atıyorum. Hemen şu şekilde tekrar zürafa yaptım. Zürafamın içerisine buraya bir tane boş zürafa yapıyorum. Hemen bir pırpır. Ortadaki pırpırımı yanlardaki pırpırlarıma göre bir tık daha uzun yapıyorum. Yine baştaki pırpırımla aynı boyda bir pırpır daha yapıyorum. Yine buradaki dağıma, iki dağımın arasındaki zürafama pardon, şöyle elimle tuttum, boyutuna bakıyorum. Tamam, içime sindi, güzel oldu diyorsam elimle sıkıştırıyorum.
Tekrar yan taraftaki zürafamı atlıyorum. Geriye geldim. İçerisine boş bir zürafa yapıyorum. Bir tane küçük pırpır. Pırpırımı yaparken iğnemle boyutunu ayarlıyorum. Düğümümü daha sıkıştırmadım. Boyutunu ayarladıktan sonra elimle tutup çekiyorum. Aslında bunun için bir video hazırlamıştım ama hala e, yorumlarda dönmeyen pırpırların nasıl yapıldığını soran arkadaşlar var. Onlar için tekrar göstermiş olayım istedim. İğnemizle ayarlıyoruz boyutunu. E, daha sonra da elimizle ondan sonra e, sıkıştırıyoruz. Hemen yapar yapmaz ipimizi asılmayalım arkadaşlar. E, asıldığınız zaman onu çözmek zor olur. Bu da zorumuza gideceği için aman hadi bu da bu sefer böyle olsun diyebilirsiniz. Ama elinizle ayarlayıp da sıkıştırmadan, düğümünüzü iyice sabitlemeden önce bir döner bakarsanız en azından onu e, büyütme ya da küçültme şansınız da var arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Son bir tane daha kaldı. Onu da yapalım ve bir modelimizin bitmişine göz atalım. Bu arada beni Sevda Sevda Tapramaz olaraktan da Instagram'dan takip edebilirsiniz. Tekrar ve şuraya batıyorum. Modelimizi artık sonlandırabiliriz. Ekranımı bir temizleyeyim ve size modelimin bitmiş halini göstereyim arkadaşlar. Evet, bugünkü modelimiz de sıralı bir oya modeliydi. Umarım beğenir, sizler de denersiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmezseniz sevinirim arkadaşlar. Sevdiklerinizle videolarımı paylaşıp daha büyük kitlelere ulaşmamı da sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.